Bir ucu duvara sabitlenmiş bir ipin serbest ucu belirli bir kuvvetle gerilerek aşağı yukarı hareket ettirildiğinde ip üzerinde şekil 1'deki gibi dalgalar oluşturuluyor. İpteki gerilme kuvveti değiştirilmeden serbest uç daha hızlı hareket ettirildiğinde ise dalgalar şekil 2'deki gibi oluyor. Buna göre şekil 2'deki dalgaların niceliklerinden hangileri şekil 1'dekine göre daha büyüktür? Sürat neydi? Kök içerisinde F bölü mü formülüyle bulabiliyorum. Buradaki mü dediğimiz yayın cinsine bağlı birim uzunluğunun kütlesidir. Bu tel aynı olduğu için aynıdır, değişmeyecek. Peki burada kuvvet değiştirilmeden diyor. Bakın kuvvet değiştirilmeden diyor. O zaman kuvvet de aynıysa hızları aynıdır. Hızları aynıysa V1 eşittir V2. Burası lambda 1 çarpı F1. Burası da lambda 2 çarpı F2 olarak yazabilirim. Şimdi buradaki dalga boyumuz bakın şurası. Lambda 1 eşittir 4 birim. Buradaki dalga boyumuz burası. Burası da lambda 2 eşittir 2 birim. Buraya 4 çarpı F1. Buraya da 2 çarpı F2 yazarsam F1 küçüktür F2 olarak gelir. Yani frekans artmıştır. 2 artar. Sürat değişmemiştir. Genlik ise neresiydi? Bakın şurası. Burada da 2 birim. Burada da genlik 2 birim. O zaman genlik de değişmemiş. Cevabımız yalnız 2, B seçeneğidir.